Baştan. Merhaba, ben Melike. Bugün sizin için iki farklı peeling tarifi hazırlayacağım. Toplamda 3 tane malzememiz var zaten. Çünkü çok kolay bir peeling tarifi olmasını istiyorum bunun. Herkesin ulaşabileceği malzemelerle yapılmasını istiyorum. İki tarifin de ortak malzemesi şeker. Bildiğiniz toz şeker. Diğer malzemelerse Hindistan cevizi yağı ve bal. Şimdi Hindistan cevizi yağının ve balın ortak özellikleri cildi nemlendirmesi. Şekeri de peeling etkisi için kullanacağız. Neden iki tane farklı tarif veriyorum? Çünkü bazılarınızın evinde Hindistan cevizi yağı olmayabilir. Bu yüzden balla yaparsınız diye. Sonuç olarak ikisi de hem nemlendirici özelliğe sahip olacak hem de peeling etkisi olacak. İlk tarifimi veriyorum. İlk tarifimde kullanacağımız malzemeler bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı. Daha sonra içine şöyle 1, 2 çay kaşığı toz şeker. Şimdi ben yüzüğümü ve saatimi çıkarıyorum. Uygulama yapacağım çünkü. Şimdi bu ikisini şöyle karıştıralım. İki malzemeyi karıştırdım. Elinizin altına böyle bir ne bunun adı?
Peçete.
Elinizin altında peçete olursa ya da bir el bezi olursa çok büyük rahatlık olur sizin. Şimdi karıştırdığım peeling bu şekilde görünüyor. Ben bu peelingi sadece ellerimde gösteriyorum diye ellerinize uygulamak zorunda değilsiniz. Banyo sırasında vücudunuza da yapabilirsiniz bunu. Dudaklarınıza da yapabilirsiniz. Özellikle kışın dudaklar çok fazla kuruyor. Benim şimdi rujum olduğu için dudağıma yapamayacağım tabii ki. Böyle tırnak kenarlarınıza da uygulayıp yumuşacık olmasını sağlayabilirsiniz. İlk tarif bitti. Ben ellerimi temizleyip ikinci tarifi vereceğim. İkinci tarifi vermek için geldim. Şimdi ballı olan tarifimi yapıyorum. Bu arada elimi yıkadım geldim. Sol elim müthiş yumuşak. Burada da yine bir tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı civarında bir bal var. Bunun içerisine de aynı şekilde 2 çay kaşığı şeker koyuyorum.
Ve karıştırıyorum. Balla yapılan bu karışımı dudaklarınıza çok rahat uygulayabilirsiniz. Elimi az önce yapmıştım. Bunu da sağ elime yapacağım. Böyle bu diğerinden daha yapışkan bir yapıda. Doğal olarak daha fazla, daha sert uygulaması oluyor bunun. Tabii ki bu yani cildinizin kaldırabileceği dereceye göre değişir. Şimdi çok hassas ve fazla yorulan bir cildiniz varsa hemen böyle uygulamalarda ballıyı çok fazla öneremeyeceğim size. Çünkü gördüğünüz gibi benim elim kızarmaya başladı bile. Ama verdiği yumuşaklık da onunla doğru orantıda oluyor maalesef. Yumuşacık oluyor elleriniz. Aynen diğer elime yaptığım gibi tırnaklarımın etrafına da böyle yapıyorum. Bu peelingden sonra zaten elleriniz yumuşacık olacak. Gördüğünüz gibi bu elime de yaptım. Biraz kızardı. Çünkü bal çok yoğun ve elimin üzerinde çevirirken fazla güç kullanmak zorunda kalıyorum. Diğer elimi bir daha uygulayayım. Ben hızımı alamadım. Diğer elime de uygulamaya başladım. Çünkü çok zevkli bunu yapmak. Şeker yerine başka bir şeyle uygulayabilir miyim derseniz eğer kahve telvesiyle yapabilirsiniz. Ama kahve telvesini tek başına kullanmanızı öneriyorum. Yani balla ya da yağla karıştırmanıza gerek yok. Tek başına uygulasanız yeterli. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.